Anam bu odalar ne lan? Oğlum ben 25 kez gördüm. Oy ne görüyorsun kardeşim? Dur bu odalar ne diyor? Kırmızı merak ediyorum. Arena diyor. Normal arena. Girelim bakayım bir. Aha oğlum eldiven verdi. Kardeşim selamünaleyküm nasıl? Ana oğlum dur lan. Kardeşim dur şunu bırakalım. Selamünaleyküm nasılsın? Anam oğlum dur. Anam düşeceğim. Düşeceğim yapma. Anam düştüm. Anam, düştüm işte ama. Ay niye düşürdü beni şerefsiz. Oğlum bekle seni görüşeceğiz lan. Aha burada sanırım. Bu ne yapıyor? Oha osuruyoruz lan. O, anam bir tane vursaydım bari. Gel lan buraya. Osurukla yapıyor. Allah. Hadi. Oğlum oğlum uçtum lan gittim ben. Allah dünya. Tamam geldim tekrardan. Selamünaleyküm. Bunlar neymiş ya? Eldiven falan var. Sabitleme şeyleri bir şeyleri falan. O anam düştü. Düştü. Anam sakin sakin sakin. Anam düşeceğim bak düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Anam anam. Düşeceğim. Anam çok zıplı zıplıyorum bak. Gel. Oğlum o öldüler lan. Öldüler. O adam bana elektrik mi buz mu ne verdi lan? Yürüyemiyorum. Anam. Anam. Oha ölüyoruz. Oğlum o nasıl bir güçlü bir şey lan? Şu sanırım. Bu sanırım. Bu Game Pass olmaz ki böyle. Ne diyor? Güç sınır. Sıcak dokunma pasif. Oğlum bu ne? Bir şey arkadaşlar bu ya. Anam burada eldivenler var. Oy. Ay arkadaşlar bu videoda şu buz eldivenine gelmek istiyorum. Kar. Çok güzelmiş bu ya. Harbi. Oy güzelmiş bu eldiven. Oğlum orası neresi acaba? Bak düşerken de gördüm. Koş. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Oraya gitmeye çalışıyorlar. Ben de gideceğim bir saniye. Parkur mu acaba? Onu, o parkur da sıkıntı gibi ama ya. Bismillah. Buraya ben ne diyor? Bunu arkadaşlar bence çarpmayalım. Hit, I heard it kill. Ölürsün falan bir şeyler diyor. Anam. Hadi bismillah. Arkadaşlar bir de bir yere bir tane çok inanılmaz zor bir tane parkur var. Anam. Onu oynayacağız da. Anam ya hayır ya. Atlarım dedim. Bak gitti ya. Neyse. Hemen yine tekrardan gidelim. Anam sakin. Sakin ol. Osuruk gücü. Osuruk gücü. Osuruk gücü. Anam sakin ol. Anam bir saniye bir saniye bir saniye. Anam düşeceğim. Hayır yapma. Hayır yapma. Anam hayır yapma. Yap. O karakter niye bu kadar yakınlaştı kendi kendine ya? Karakter kendi kendine yakınlaştırdı. Zaman git. Oğlum sen kimsin lan? Hadi görüşürüz. Sal beni sal. Sal sal. Oğlum o ne lan? Adam TP atıyor. Dur sakin ol. Gerek yok böyle şeylere bak.
Oğlum sen kim? Aa, düşeceğim düşeceğim. Hadi. Anam düşme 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 düşme. Anam koş koş. Tamam. Şimdi vur. Aha birbirimize vurduk, sıkıntı yok. Hadi o daha kenarda. O daha kenarda, o daha kenarda, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama o daha kenarda yani. Aha vurdum valla. Vallahi de vurdum. Anam anam anam. Hayır hayır. Sıkıntı yok, tamam. Gerek yok gerek yok. Arkadaşlar gerek yok böyle şeylere. Anam. Ya hayır düştüm ama bak ben olmaz böyle bak. <laughs> Ya hayır ya. My clone killed you. <laughs> Benim klonumu vurdum geliyor bir de arkadaşlar diyor. Beni bir salın, beni salın, beni salın. Ben şuraya gideceğim. Merak ettim ne var arkadaşlar. Tüm video boyunca bunu denemek de istemiyorum artık. Şu para da kasmam lazım. Şu yumruk işlerini slap slap. Tokat da kazanmam lazım. Aha bu ne? Yok gerek yok. Ben şuradan hemen direkt atlarım. Anam anam hadi bismillah. Hadi bakayım. Hadi bismillah. Anam. Çok korkuyorum. Anam. Hadi. Hadi. Çok güzel. O çok geldim. Düşmek istemiyorum. Aha kalk, vallahi kaldım ayakta. Anam. Hadi. Oğlum çok dik bu arada. Anam. Aa. Anam bak kayıyorum. Aha. Aha geldim vallahi arkadaşlar. Bunlar ne lan? Aa, bunlar olursa 3 silah puanı kazanıyormuşum. Çok bir işime yaramıyor ama alayım. Güzel. 7 slap kazandım. Güzel. E burası ne yapacağım ben şimdi burada? Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? Anam hayır düşme. Düşme. Anam düşme. Düşme. Anam düşmedi. Ana, ya hayır ya düştüm. Hayır ya. Ya nasıl düşebilirim ya? Şerefsiz ya. Neyse burada arkadaşlar slap puanı kazanıyormuşum da. Gereksiz, çok gerekli mi gereksiz bence. Diyeceğim kaç tane verdi? 7, 10, 10, 13 <clears throat> tane vermiş arkadaşlar. Oraya çıkacağım ben, bence oraya çıkmak bir tık daha zor bir şey. Oğlum dur sakin ol. Bir an korkuyorum artık bak. Lan doğru buraya kadar gelebiliyoruz. Ben şu buz eldiveni almak istiyorum. Kaç? 195 istiyor. Bu videoda almayı düşünüyor. Almayı deneyeceğim arkadaşlar. Umarım alabiliriz tabii ki de. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? Anam koş koş. Anam. Anam vurdum valla. Anam düşme düşme düşme. Aha, aha düşmedim. Koş. Allah. Oğlum topik gelse burada bari puan kasardı topikle vallahi ya. Anam düşme düşme. Anam düştüm. Ya hayır ya <laughs> düştüm. Oğlum bu ses ne ya?
Hemen koş koş koş. Oğlum yetişeyim. Aha yetiştim. Aha vurdum vurdum. Aha ikisini de vurdum. Anam düştüm. La oğlum bak geldiğin gibi düşüyorum. Olmaz böyle işte. Oha lan aha hadi. 153 yapmışım bu arada arkadaşlar ben. Aha yarışma mı? Tabii gelirim kardeşim gelin. Anam ne oluyor bana? Tamam geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız ya? Oyun 10 saniye içinde başlayacak. Başlayacakmış arkadaşlar. Oo şurası orası tamam. Oy buradan yarışacak. Tamam güzel. Arkadaşlar hepinize güzel bir maç diliyorum. İçinizden geçeceğim. Hazırız. Gel. Oğlum. Hadi anam bak 100 tane şey kazanacağım arkadaşlar, tokat kazanacağım eğer bunu kazanırsam da çok sıkıntı. Ya ben arkadaşlar bayağı bir anam oyunum dondu. Oyunum donuyor. Oyunum donuyor. Hile var, şike var. Anam. Gel. Anam çok gittim, çok gittim, çok gittim. Anam düş gittim. Ya hayır ya, ikisi de double attılar bana. İkisi de burada olmaz ki. 171 yapmışım bu arada. Orası 195 sanırım. 195 onu alacağım arkadaşlar kesinlikle. O buzu merak ettim. İşte arkadaşlar her maç sıfırlamıyordur. Oo, bu neymiş ya? Bak Emir Reis almış bir de maçı ya. Hadi, aha. Ben buna yakın mesafe girersem ne olur? Hadi. Aha yakın mesafede hiçbir şey yapamıyor. Ama bu beni alırdı bu arada. Anam, aha kalktım. Gel. Aha al. Oğlum ya yapma işte şunu ya. Bomba arkadaşlar. Bomba geliyor birden ya. Gelin lan buraya. Hadi gel. Oğlum nasıl bir şey? O ses ne lan? Wow diye bağırıyorlar. Osurduk bir kere daha. Çok iğrençti arkadaşlar. Osur bir kere daha. Hadi. Aha oğlum ona ben vurdum mu tam güzel vurmuşum en azından. Burada şükür. Anam gel gel. <laughs> Hadi. Oha neler oluyor lan? Ama bak seninle gitmen gerekiyor işte. Oğlum dur düştüm ama düştüm ya düştüm. Kaç? 181. Akşam az kalmış, hemen birazcık da kasalım da. Gel lan buraya. Azıcık da kasalım da şu eldiveni alalım birazcık da kullanalım sonra videoyu bitirelim. Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? İyisin de inşallah. Gel. Aha, oha vardı bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güçlü. Ben bundan kasarım anam. Evet. Osuruk olmadan sıkıntı. Girmiş. Anam şuna ben bir merak ettim. Dur lan şu kuşağı neymiş? Kar yağıyor. Lan gel. Hadi. Hayır ama ben vurdum. Bak ben vurdum ama nasıl bir şey bu ya?
Çok saçma ya. <laughs> Ben önce vurdum. Geldim selamünaleyküm kaç. Öldü lan adam. Bir dayan. Oha o ne lan? Adam 4-5 tanesinden bir tanesiyle. Evet. Adam nasıl ne yapıyor ya? Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? İyisin inşallah. Elimin tersiyle herkese vuruyorum vallahi. Oha daha hiç. Ha bayıldım. Hadi gel. Öyle bak ne güzel işte hepimiz birlikte olursak bak. Hepimiz yiyoruz. Ana vurdum bir tane daha. Aha vurdum bir tane daha. Oğlum ne oluyor bana? Oyuna gireceğim ve o en sondaki eldiveni alacağım arkadaşlar. Öldüm <laughs> evet öldüm ya. Tam 260 tamam gidelim. Şimdi şuradan nerede o bizim eldivenimiz? Buydu sanırım. Bu, ay flash eldiven var ama çok pahalı. Şu eldiveni ben bir alayım ama ya. Aldın mı? Aldım sanırım arkadaşlar. Vallahi aldım. Anam oğlum ne oluyor bana? Oğlum aha bu hile mi lan bu? Yok lan Roblox. Oğlum bir tane bile vuramadım. Ya bir tane bile vuramadım ama ya. Bir saniye bunun E'si yok lan bunun. Aa bu neymiş? Her zaman eldiven. Her zaman bir eldiven elini sıcak tutması gerektiğini düşündüm diyor üstünde. Güzel yazmış ama. Oğlum gel. Oğlum bu ne? Vallahi. Oha adam bütün parayı mı her şeyini yatırmış herhalde oyuna. Oğlum niye vuramıyorum ben buna mesela? Oğlum niye vuramıyoruz? Niye vuramıyoruz? Aa vurdum. <laughs> Vurdum valla. Vurdum valla arkadaşlar. Lan. Oğlum biz niye birbirimize vuramıyoruz? Aha vurdum. Anam o kırmızılıya vurdum. O bana yeter tamam. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Gerçekten 1000 görüntüleme gelirse eğer o görev yapacağım hiç sürpriz olmasın. Burası neresiymiş ya? Ha cam varmış burada çıkamıyoruz. Çok güzel. Anam cam olsa şuradan gelmiş aslında da. Bir görüntüleme gelirse arkadaşlar bu görevi kesinlikle yapacağıma emin olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.